Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce Meyasa olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sizler için güzeller güzeli Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar yapmak istedim. Sevilen oyuncumuz kendi Instagram hesabında yeni görüntülerini paylaştı. Ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.